Turkcell üzerinden ek internet paketleri nasıl alınabilir? Bu videoda sizlere bunu anlatmaya çalışacağız. Turkcell haftalık bir gigabayt ek internet paketi. Bu internet paketini almak için büyük harflerle haftalık bir gigabayt yazıp yirmi iki yirmi iki mesaj gönderdikten sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu paketin fiyatı yirmi dört T L'dir. Turkcell iki gigabayt ek internet paketi. Bu paketin fiyatı otuz beş T L'dir. Turkcell iki gigabayt ek internet paketi almak için iki gigabayt ek yazıp yirmi iki çift sıfıra mesaj göndermeniz yeterli olacaktır. üç gigabayt ek internet paketi için kırk beş T L olan bu paketi satın almak için üç gigabayt ek yazıp yirmi iki çift sıfıra mesaj göndermeniz yeterli olacaktır. altı gigabaytlık yetmiş T L tutarında olan bu paketi almak için altı gigabayt ek yazıp yirmi iki çift sıfıra mesaj göndermeniz yeterli olacaktır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.